İlk sosyologlardan çağdaş kuramcılara kadar toplumsal değişmeyi anlamak sosyologların en temel amaçlarından biri olmuştur. Değişme kavramı gelişme ya da ilerleme kavramlarıyla eş anlamlı değildir. Gelişme kavramı ekonomik içerikli bir kavramdır ve ekonomik büyüme, kalkınma, ilerleme gibi olumlu süreçleri ifade eder. Değişme kavramı ise sosyolojik ve olgusal bir kavramdır. Toplumsal değişme, toplumun yapısında, işleyişinde, örgütlenme tarzında, bireylerin davranış, iletişim ve etkileşim biçimlerinde meydana gelen büyük çaplı dönüşümleri ifade eder. Tek başına toplumsal değişme kavramı değişmenin yönünü ya da hızını belirtmez. Olumlu veya olumsuz bir değere sahip değildir, olgusaldır. Bu konularla bağlantılı olarak kullanılacak anahtar kavramlar modern toplum, modernizm ve postmodernizmdir. Bu programı izledikten sonra toplumsal değişme nedir? Toplumsal değişmenin nedenleri nelerdir? Modernizm nedir? Postmodernizm nedir sorularına yanıt verebileceksiniz.
Toplumsal değişmenin nedenleri kültürel, doğal, demografik ve sosyal nedenler olarak sıralanabilir. Örneğin teknolojinin gelişimi ve buna uygun davranış geliştirilememesi sonucu maddi ve manevi kültür öğeleri arasında farklılıklar oluşması kültürel nedenlere örnek olarak verilebilir. Kıtlık, sel, kasırga gibi doğal afetler sonucu ölüm oranlarının artması ve nüfusun göç etmesi toplumsal değişmenin doğal nedenlerine örnekler. Toplumlardaki bilinçlilik ve gelişme düzeyine bağlı olarak doğum oranlarının azalması, yaşam süresinin artması ve buna bağlı olarak yaşlı nüfus oranının artması demografik nedenlere örnek verilebilir. Orta Doğu'da ortaya çıkan iç çatışma, savaş ve terör sonucunda gerçekleşen toplumsal dönüşümler, büyük çaplı ölümler ve kitlesel göçlerse toplumsal değişmenin sosyal nedenlerine örnek verilebilir. Toplumsal değişmenin genel özellikleri şunlardır. Evrensel bir olgudur ve kaçınılmazdır. Süreklidir. Çoğunlukla plansızdır. Sonuçları önceden tahmin edilemez. Genellikle muhalefet ve çatışma yaratır. Zincirleme tepkimeler yaratabilir. Evrimci kuram içinde yer alan düşünürler bazı açılardan farklılaşsalar da hepsi evrimin evrensel, kaçınılmaz, sürekli, doğal, kendiliğinden, aşama aşama ilerleyen, her aşaması bir önceki aşamadan daha iyi olan, geriye dönüşü olmayan, doğal ve toplumsal evrim arasında benzerlikler barındıran bir süreç olduğu konusunda hemfikirdirler.
Toplumları evrimci bir anlayışla belli bir ilerleme ve gelişme çizgisi içinde ele alan bazı düşünür ve yaklaşımların toplum kuramları ve ilerleme anlayışları ise şu şekildedir. Auguste Comte, teolojik, metafizik, pozitif aşama. Herbert Spencer, savaşçı toplumlar, endüstri toplumları. Emile Durkheim, mekanik dayanışma, organik dayanışma. Ferdinand Tönnies, cemaat, cemiyet. Talcott Parsons, geleneksel modern kalıp değişkenler. Modernleşme okulu, geleneksel toplum, kalkış için ön koşullar, kalkış, olgunluğa erişme, kitlesel tüketim. Marx'a göre toplumların evrimi için sınıf çatışması diyalektik bir zorunluluktur. Tarih birbirini izleyen aşamalardan oluşmuş, toplumun üretim güçlerindeki değişme ve gelişmelere bağlı olarak ekonomik ilişkiler ve toplumsal yapılar değişmiş ve gelişmiştir. Marx'a göre toplumlar üretim biçimlerindeki değişmelere göre ilkel, komünal, antik yani köleci, feodal, kapitalist, sosyalist ve komünist aşamalardan geçerler. Toplumsal değişmeye neden olan çatışmayı otorite temelinde açıklayan Dahrendorf'a göre otorite konumunda bulunanlarla alt konumda bulunanlar özde ve yönelimde birbirine zıt çıkarlara sahiptir. Otorite hiyerarşisinde en tepede yer alan ve en altta yer alan gruplar kendi içlerinde ortak çıkarlara sahiptirler. Yarı grup, çıkar grupları ve çatışma grupları olmak üzere hiyerarşik sıralanan üç tip çıkar grubundan bahseden Dahrendorf'a göre çatışma grupları oluşur oluşmaz eyleme girişirler ve bu da toplumsal değişmeye yol açar. Modernleşme okulunun iddialarına karşı çıkan bağımlılık okulu kuramcıları az gelişmişliğin ve gelişmişliğin aynı olgudan yani kapitalizmden kaynaklandığını savunmuşlardır. Dünya sistemi teorisi temsilcisi Wallerstein, kapitalizmin ulusal olarak değil, uluslararası düzeyde örgütlendiğini ileri sürmüştür. Kapitalist dünya sistemi dünya ülkelerinin pazar ekonomisi etrafında bir araya gelmesi ve sermayenin uluslararası dolaşımıyla işlemektedir. Kapitalist dünya ekonomisinde ülkeler merkez çevre ve yarı çevre ülkelerden oluşur. Wallerstein, dünya sistemini sınırları, yapıları, üye grupları, meşruiyet kuralları ve tutarlılığı olan bir organizmanın niteliklerine sahip, niteliklerine bağlı bir ortalama ömrü olan bir sosyal sistem olarak tanımlar. Weber bir toplumsal değişme modeli sunmamakla birlikte geleneksel toplumun rasyonel modern topluma dönüşümünü açıklamaya çalışır. Bu açıdan Weber'in toplumsal değişme anlayışı rasyonelleşme ve bürokratikleşme süreci üzerinden okunabilir. Weber hem ilerleme düşüncesini hem de evrensel, doğrusal ve zorunlu bir tarihin diyalektik yasaları düşüncesini reddetmiş, evrimcilik ve belirlenimcilik karşıtı çoğulcu bir yaklaşım benimsemiştir.
Modernizm sanatta, kültürde, felsefede, mimaride ve sosyal ilişkilerde yaşanan bir eğilimi ifade ederken, modernite kavramı geleneksel ve feodal toplum sonrası kapitalistleşmenin, endüstrileşmenin, kentleşmenin ve sekülerleşmenin hız kazandığı bir tarihsel dönemi ifade eder. Anthony Giddens, modernliği kapitalizm, endüstrileşme, gözetim ve askeri güç olmak üzere dört temel kurum üzerinden tanımlamaktadır. Jürgen Habermas, moderniteyi Avrupa ve Amerikan tarihinde Rönesans'ın bitişiyle başlayan dönem olarak tanımlamaktadır. Modernizmi ise bu dönemi niteleyen kültür olarak, postmodernizmi ise modernizmden sonra gelen ve modernizmin temel varsayımlarına meydan okuyan bir kültürel dönem olarak tanımlamaktadır. Habermas'a göre modernite, aydınlanma düşünürleri tarafından geliştirilen ve henüz tamamlanmamış olan bir projedir. Zygmunt Bauman, modernitenin sonuçlarının özellikle modernitenin rasyonelliğinin Naziler tarafından Yahudilerin ve diğer etnik grupların yok edilmesi olan Holocaust'u mümkün kılması üzerinde durur. Bauman'a göre Holocaust modernitenin bir ürünüdür. Endüstrileşmenin ve fabrika sisteminin ve rasyonel bürokrasinin temel ilkelerinin insanların yok edilmesine uygulanma biçimidir. Postmodernite ya da postmodernlik, moderniteyi takip eden tarihsel bir dönemi, postmodernizm, sanat, sinema, mimari ve edebiyatta modern kültürel ürünlerden farklı ürünleri üreten akımı ifade eder. Postmodern toplum kuramı ise modern toplumlardan farklı bir düşünme biçimini ifade etmektedir. Lyotard, Fredric Jameson ve Jean Baudrillard gibi postmodern toplum kuramcıları pek çok şeyi açıklamaya çalışan büyük anlatılara, toplum için üretilen kurtuluş teorilerine ve toplum analizinde evrensel, tarih dışı, rasyonel bir temel arayışına karşı çıkmış, bütünlüğü reddetmiş, parçalılığı ve farklılığı savunmuşlardır.
Toplumsal değişme, toplumun yapısında, işleyişinde, örgütlenme tarzında meydana gelen büyük çaplı dönüşümleri ifade eder. Toplumsal değişmenin kültürel, doğal, demografik ve sosyal nedenleri söz konusudur. Evrimci, çatışmacı ve yorumlayıcı yaklaşımlar toplumsal değişmeyi farklı şekillerde değerlendirirler. Evrimci yaklaşımı benimseyenler toplumsal değişmeyi evrensel, doğal, sürekli, doğrusal, aşamalı bir süreç olarak ele alırken çatışmacı yaklaşımlar toplumsal değişmenin itici gücü olarak çatışma, çıkar ve otorite gibi kavramlara odaklanırlar. Yorumlayıcı yaklaşımın toplumsal değişme anlayışı, rasyonelleşme ve bürokratikleşme süreci üzerinden okunabilir.
Son olarak modernite ve postmodernite kavramları ise sanatsal, teknolojik, endüstriyel, mimari ve daha pek çok alanda tarihsel olarak ardışık olan ve farklı ideolojileri temsil eden farklı dönemleri tanımlamaktadır. Bu programda toplumsal değişme nedir? Toplumsal değişmenin nedenleri nelerdir? Modernizm nedir? Postmodernizm nedir sorularına yanıt verildi. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi Sosyolojiye Giriş Ders kitabının üçüncü ünitesinde yer almaktadır.